Ah, ah! Anne, seni öyle bir özledim ki, senin adın bir yerde, senin adın yüreğimde, senin adın yüreğimden geçince, hayalin sessizce belirince aklımda, yüreğim en derin yerinden sızlıyor anne. Bu öyle bir sızı ki anlatamıyorum. Her şeyi bir anda unutuyor. Seni düşünüyorum. Seni düşünüyorum anne. Bazen hiçbir şey yiyemiyor. Yutkunuyorum. Kaçıyorum bir köşeye ve gözlerim dalıyor uzaklara. Sensizliğin yokluğunda iki damla yaş süzülüyor yanaklarımdan. Senin için, senin için anne. Anne, sensizlik zormuş. Bunu şimdi anladım. Şimdi daha iyi anlıyorum. Annesi olmayanları, anne diyemeyenleri, annelerine sarılamayanları. Şimdi daha iyi anlıyorum. Annelerini koklayamayanları ve şimdi daha iyi anlıyorum. Senin yokluğunu, sensizliği, sensizliği şimdi daha iyi anlıyorum anne. Ve utanıyorum sana karşı vefasızlığımdan ve utanıyorum sana isyanlarımdan, kavgalarımdan. Utanıyorum seni üzdüğümden, kırdığımdan. Utanıyorum, utanıyorum sana anne deyip doya doya sarılamadığımdan. Beni bağışla, beni bağışla, beni bağışla anne.
Anne, gittin ama yüreğimi de götürdün. Yüreğim sensiz durulmuyor anne. Geceler, geceler sabah olmuyor anne. Sensiz, sensiz yerinde olmuyor anne. Seni unutamadım, seni unutamadım. Unutamam, unutamam seni anne. Anne, anne hatırlarsan bir keresinde benim boynum ağrımıştı. O gece sessizce. Sen de başörtünü çıkarıp boynuma sarmıştın. Ben de o gece boynumda başörtünle uyumuştum. Sabah kalktığımda da boynumun ağrısı geçmişti. Sonra da sana başörtünü unutturup saklamıştım anne. Çünkü rüyamda sen gidiyordun, geride, geride hatıraların kalıyordu. Bir de başörtüsüne sinmiş olan kokun, kokun anne. Anne, şimdi ellerimde başörtün, yalnızlığımı paylaşıyorum. Bazen, bazen konuşuyor, öpüyor, kokluyorum. Başörtün senin kadar güzel kokmasa da seni, seni burada buluyorum. Burada buluyorum anne. Biliyor musun anne, kızımın adını da senin adın koydum. Senin gibi gülümsüyor, senin gibi bakıyor. Tıpkı, tıpkı senin gibi uyuyor anne. Ama, ama senin gibi kokmuyor anne. Anne, kızıma bir başörtüsü, kendime de bir gömlek aldım. Tıpkı, tıpkı senin başörtün renginde. Gömleği giyip aynaya baktığımda renklerinde seni buluyor, seni kokluyorum anne. Yalnız, yalnız bir fark var. Senin rengin soldu, başörtünün rengi hala, hala canlı duruyor. Canlı duruyor anne. Anne, dün yine boynum ağrımıştı. Usulca başörtünü sardım ve boynuma uyudum. Ama rüyamda seni göremedim anne.
Yoksa sen beni unuttun mu anne? Anne ben vallahi de billahi de seni unutmadım. Unutamadım. Unutmayacağım anne. Anne, anne yüreğimde sessiz çığlıklar yankılanıyor. Kalabalıklar, kalabalıklar yalnızlığıma ağlıyor. Sensizlik, dik, yüreğimi, yüreğimi, yüreğimi yakıyor anne. Bekle beni anne, ben de geleceğim yanına. Belki bugün, belki de yarın. Ama mutlaka geleceğim yanına. 9 ay beklediğin gibi, hastalıklarımda başucumda sabahladığın gibi. Bekle beni anne, bekle beni anne, geleceğim sana. Bekle beni anne, bekle beni anne. Çok özledim seni, çok özledim seni, çok özledim seni anne. Bekle beni, bekle beni. Çok özledim, çok özledim anne. Ah, ah. Anne, seni öyle bir özledim ki, senin adın bir yerde, senin adın yüreğimde, senin adın yüreğimden geçince, hayalin sessizce belirince aklımda, yüreğim en derin yerinden sızlıyor anne. Bu öyle bir sızı ki anlatamıyorum. Her şeyi bir anda unutuyor. Seni düşünüyorum. Seni düşünüyorum anne. Bazen hiçbir şey yiyemiyor. Yutkunuyorum. Kaçıyorum bir köşeye ve gözlerim dalıyor uzaklara. Sensizliğin yokluğunda iki damla yaş süzülüyor yanaklarımdan. Senin için, senin için anne.
Anne, sensizlik zormuş. Bunu şimdi anladım. Şimdi daha iyi anlıyorum. Annesi olmayanları, anne diyemeyenleri, annelerine sarılamayanları. Şimdi daha iyi anlıyorum. Annelerini koklayamayanları ve şimdi daha iyi anlıyorum. Senin yokluğunu, sensizliği, sensizliği şimdi daha iyi anlıyorum anne. Ve utanıyorum sana karşı vefasızlığımdan. Ve utanıyorum sana isyanlarımdan, kavgalarımdan. Utanıyorum seni üzdüğümden, kırdığımdan. Utanıyorum, utanıyorum sana anne deyip doya doya sarılamadığımdan. Beni bağışla, beni bağışla, beni bağışla anne. Anne, gittin ama yüreğimi de götürdün. Yüreğim sensiz durulmuyor anne. Geceler, geceler sabah olmuyor anne. Sensiz, sensiz yerinde olmuyor anne. Seni unutamadım, seni unutamadım. Unutamam, unutamam seni anne. Anne, anne hatırlarsan bir keresinde benim boynum ağrımıştı. O gece sessizce. Sen de başörtünü çıkarıp boynuma sarmıştın. Ben de o gece boynumda başörtünle uyumuştum. Sabah kalktığımda da boynumun ağrısı geçmişti. Sonra da sana başörtünü unutturup saklamıştım anne. Çünkü rüyamda sen gidiyordun, geride, geride hatıraların kalıyordu. Bir de başörtüsüne sinmiş olan kokun, kokun anne.
Anne, şimdi ellerimde başörtün, yalnızlığımı paylaşıyorum. Bazen, bazen konuşuyor, öpüyor, kokluyorum. Başörtün senin kadar güzel kokmasa da seni, seni burada buluyorum. Burada buluyorum anne. Biliyor musun anne, kızımın adını da senin adın koydum. Senin gibi gülümsüyor, senin gibi bakıyor. Tıpkı, tıpkı senin gibi uyuyor anne. Ama, ama senin gibi kokmuyor anne. Anne, kızıma bir başörtüsü, kendime de bir gömlek aldım. Tıpkı, tıpkı senin başörtün renginde. Gömleği giyip aynaya baktığımda renklerinde seni buluyor. Seni kokluyorum anne. Yalnız, yalnız bir fark var. Senin rengin soldu. Başörtünün rengi hala, hala canlı duruyor. Canlı duruyor anne. Anne, dün yine boynum ağrımıştı. Usulca başörtünü sardım ve boynuma uyudum. Ama rüyamda seni göremedim anne. Yoksa sen beni unuttun mu anne? Anne ben vallahi de billahi de seni unutmadım. Unutamadım. Unutmayacağım anne. Anne, anne yüreğimde sessiz çığlıklar yankılanıyor. Kalabalıklar, kalabalıklar yalnızlığıma ağlıyor. Sensizlik, dik, yüreğimi, yüreğimi, yüreğimi yakıyor anne. Bekle beni anne, ben de geleceğim yanına. Belki bugün, belki de yarın. Ama mutlaka geleceğim yanına. 9 ay beklediğin gibi, hastalıklarımda başucumda sabahladığın gibi. Bekle beni anne, bekle beni anne, geleceğim sana. Bekle beni anne, bekle beni anne. Çok özledim seni, çok özledim seni, çok özledim seni anne. Bekle beni, bekle beni. Çok özledim, çok özledim anne.